İlk önce bu kapak sökülecek. bir, iki, üç tane vidası var. Üst kapağı açtıktan sonra aküyü sökmemiz, yerinden çıkartmamız gerekiyor. Akünün, akünün oturduğu muhafazayı da e, sökersek daha rahat çalışabileceğiz. Ateşleme bobinini çevresindeki dört tane e, vidayı sökerek çıkartacağız. Evet, termostat burada. E, iki adet vidası var. iki adet vidayı gevşettikten sonra çıkıyor. Ayrıca şurada termostat burada. Şöyle bakarsak iki adet vidası var. iki adet vidasını gevşetince çıkıyor. Hortumuyla beraber çıkıyor. Ayrıca şu radyatörün üst hortumunu çıkartıp suyu boşaltabilirsiniz rahatça. Şöyle göstereyim daha rahat. Şu kelepçesi fabrikasyon kelepçe, biraz zor kırdım. Farklı kelepçe takacağım. Ondan sonra rahatça termostatı şu şekilde çıkartabilirsiniz. Termostat bu halde. Çalışıyor mu çalışmıyor mu göreceğiz. Testini yapacağız. Normalde şu şekilde. Orijinal antifriz yüz yirmi beş T L'ye aldım. İçinden şu şekilde termostat çıkıyor. Diğer üstünden çıkandan biraz farklı ama orijin, bu da orijinal. Çünkü Loto'dan aldım bunu da. Üstünden çıkan bu. Şimdi ikisinin arasındaki farkı göstereceğim size. Ayrıca içinden şu şekilde bir adet de contası çıkıyor. Tabii gene sıvı conta da sıkacağım araya. Şimdi aradaki farkı şu şekilde anlayabiliriz. Bozuk ve sağlam olan bir su deneyi yapacağız şöyle. Ha, bunu şeyle de yapabiliriz aslında. Sıcak suyla da yapabiliriz ama gerek yok. Çünkü bariz ortada her şey. Şu bozuk olan gördüğünüz gibi suyu açtı. Normalde akıtmaması lazım. Bu da sağlam olan. Gördüğünüz gibi su duruyor.
Herhangi bir suya akıtması yok. Ama diğerinde su yok. Yani devamlı açık vaziyette. O yüzden araba ısınmıyor. Arabanın soğumasını sağlıyor. Bunun da etkisi olarak araba geç ısınıyor. Kış aylarında özellikle ısınmıyor neredeyse ve arabanın içinde yeterli sıcaklığı sağlayamıyoruz, ısınamıyoruz. Sizin de böyle bir sorununuz varsa bu şekilde termostatı değiştirmeniz gerekiyor. E, Termostat şu şekilde. Arkadan görünüşü. Bunun da bu şekilde. Arada biraz fark var ama bu da orijinal dediler. Üstündeki, özellikle kutusundaki ambleminden de belli. Opar'ın orijinal e, termostatı. Şimdi bunu takacağız. Şu şekilde e, buna bağlı olan e, orijinal bu şekilde kelepçeleri ben kırdım, söktüm. Yerine şu şekilde kelepçelerden takacağım. Sökmesi takması daha basit. O yüzden bunları kullanacağım şimdi. Ayrıca hırdavatçıdan bu şekilde bir silikon aldım. Ee, sıcaklığa dayanıklı, yüksek sıcaklığı özellikle. Gördüğünüz gibi zaten üstündeki işaretten de belli oluyor. Ee, araçlarda sıvı conta olarak kullanılabilir. Şimdi e, termostatın e, motorla birleştiği çevreye contayla beraber bunu da süreceğim. Şu şekil, şu şekilde bir beş yüzlük zımparayla e, termostatın gireceği çevreyi şöyle ufak e, bir temizlikten geçirmemiz gerekir. Contanın daha güzel temas edip su sızdırmazlığını engellemesi için. Evet, termostatı bu şekilde taktık. Ee, çevresine sıvı conta da çektim. Çok fazla olmamak şartıyla da sıktım. Çünkü gövde bir de çok sıkarsak kırılabilir. Yani rahat bir şekilde sıktım burayı da. İnşallah akıtma yapmayacak çünkü contayı bolca sürdüm. Şimdi hortumunu falan takalım. Evet, radyatör hortumlarımızı taktık. Termostat tarafı. Şu şekilde sıktık. Şimdi geri kalan malzemeleri toparlayacağız. Evet. Antifrizimizi koyduk. Bu şekilde biraz doldurduk antifrizi.
Şimdi motorun ısınmasını bekliyoruz. Antifrizi koyduktan sonra buradan e, şurada radyatörün e, vidası var. Bunu açıp buradan havasını alabilirsiniz. E, bunu çevirip buradan su gelene kadar buradan su dolduruyoruz. Buradan suyu doldurdukça buradan havayı atacak ve e, su gelince burayı kapatacağız. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Motorun yavaş yavaş ısınıyor. Evet, biraz daha var ısınmasına. doksan dereceye gelince e, fanı açacak. Yani doksan dereceye geçmemesi lazım. Termostatın açılıp açılmadığına bakacağız şimdi. Sıcaklığa göre. Bu şekilde testimizi yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi e, aracım Rolanti'de çalıştırdım. Isınmasını bekliyorum. Şu an doksan dereceye yaklaştı. Bir tık kaldı neredeyse. E, bu şekilde bir testini yapıp sonrasında e, bir sürüş testi yapacağım. E, herhangi bir aksilik var mı? E, Isınma, hararet yapacak mı merak ediyorum açıkçası. Umarım herhangi bir sorun olmaz. Araç neredeyse on beş dakikadır çalışıyor bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok. Havasını düzgünce aldığımız için suda eksiltme yok şu an. Herhangi bir su kaçağı yok görünürde. Araç içine bakarsak hararetimiz doksanda sabit. Herhangi bir değişme yok. Rolanti'de bu şekilde çalıştı. Şimdi bir test sürüşü yapacağım. Test sürüşü yaparken bakalım herhangi bir sıkıntı olacak mı? Rolanti'de on beş yirmi dakikadır çalıştı aracımız. Şimdi bir test sürüşü yapalım. Test sürüşü yapmadan önce ısıtmasına bir bakalım. Fanımızı açıp. Evet, şu an test sürüşü yapıyorum. Ee, bu arada sıcak hava da üflüyor bir yandan. Herhangi bir sıkıntı yok. Arabanın ısıtmasında şu an. Ee, hararette sabit bir vaziyette durmakta.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ee, önceden çok geç ısınıyordu. Ee, malum havalarda e, soğumaya başlayınca e, resmen eziyet haline gelecekti bize. Meğer e, termostat devamlı açık vaziyetteymiş. E, termostat devamlı açık kaldığı için de araba geç ısınıyor. E, yaz aylarında pek e, önemli olmasa da bu durum kış aylarında e, sıkıntı yaratıyor. Araba geç ısındığı için e, konforsuz bir ortam oluşuyor. E, hem de e, aracın performansına da etki ediyor. Tabii bu yakıtı arttırıyor. Arabanın e, geç ısınması, e, devamlı e, radyatör üzerinden devir daim yapması e, bir şekilde yakıtı arttırıyor. E, motorun verimli çalışmasını, e, uygun sıcaklıkta çalışmasını engellediği için sonuçta her açıdan e, sorunlu bir ortam oluşturuyor. E, bu şekilde e, sorunumuzu çözmüş olduk. Umarım bir daha karşılaşmam. E, bayağı vaktimi aldı. E, termostatın bozuk olduğunu tahmin etmiyordum. Sadece temizleyip e, düzelebileceğini düşünmüştüm. Ancak e, termostat düzelecek bir vaziyette değildi. Testini yaptım. E, her iki testte de e, sonuçsuz oldu. E, o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. E, fiyatı yüz yirmi beş lira. E, yan sanayisi de vardı. E, altmış lira. Ankara'da e, dış kapıdaki ünlü otodan aldım ben. Orijinal Opar malzeme. E, antifrizi de yirmi beş lira civarında bir fiyata aldım. Plenty marka. E, şu an bakımımızı gerçekleştirmiş olduk, aracımızın kışlık bakımını. Gördüğünüz gibi ibreyi devamlı gösteriyorum. Herhangi bir sıkıntı yok arabanın ibresinde. Düzgün bir şekilde ivmelenerek doksan dereceye çıktı ve orada sabit kaldı. Önceden doksan derecede sabit kalmıyordu. Düşüyordu aşağıya. Bununla da karşılaştım. Şu an araba istediğim gibi çalışıyor. Isıtması özellikle çok iyi şu an. Çok memnunum. Keşke daha önce yapsaydım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse öncelikle termostata bir baktırın derim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.